Kayıt mı?
Evet, kayıt.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bu hafta nasipse konularımıza, konseptlerimize giriş yapacağız. Ne oldu? Tam başlayamadık herhalde. Bu hafta İslam coğrafyası adı altında oluşturduğumuz Küre-i arz konseptinde dünyadaki İslamiyet'in yayılmasında, oluşmasında önemli olayları, kıyıda köşede kalmış konuları ele almaya çalışacağız. Bizim bu haftaki konumuz İslam'ın aslında meşalesinin yakıldığı, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, buradan tüm dünyaya buradan İslam'ın yayıldığı yer olan Hira mağarasını ve ilk vahiy, bu konuyu ele almaya çalışacağız. Tabi burada bizim amacımız tarihsel şekilde bunu ele almak değil veya bir ilahiyatçı gibi işte ilk vahiyde inen ayetler şudur budur, işte ayetlerin tefsiri böyledir. Bunları ele almayacağız. Biz aslında ilk vahiyden önce ilk vahyin oluşum sürecini, Peygamber Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'ın Hira mağarasına çekilip Hira dağına çıkıp orada tefekkürünü ve kendini aramasını, bu yolculuğunu ele almaya çalışacağız. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. <laughs> Bu arada geçen haftaki tanıtım konseptinde bazı eleştiriler aldım. Yok işte biz kimiz demişim. Biz kimiz burada video çekiyoruz ve bu cüreti nereden bulduk? Biraz bundan bahsedeyim. Çok fazla bunu dile getirmişim. Yine söylüyorum, biz kimiz? <laughs> Biz aslında biz kimiz derken şunu kastediyordum. Yani bizim çok bir yetkinliğimiz olmadığını, sadece okuduğumuz, araştırdığımız şeylerden videolarda sizlere bir şeyler aktaracağımızı anlatmak istedim. Aslında bu haftaki konu da bununla biraz alakalı oldu. Yani kendilik bilinciyle, kendimizle alakalı bir konu ele alacağız. Benim lisans yıllarımda, ben Medeniyet Üniversitesi mezunuyum. Orada lisans yıllarımda iki ders aldığım bir kıymetli hocam vardı. İhsan Fazlıoğlu. Muhtemelen adını çokça duymuşsunuzdur. Onun bir sözüyle başlamak istiyorum aslında bu videoya. İhsan Hoca şöyle söylüyor. Pardon, kusura bakma. Hirasını yaşamamış kişinin ne Mekke'sinden ne de Medine'sinden ümit besle. Yani kendilik bilincini oluşturmayan kişinin ne siyasetinden ne de itikadından hayır gelir diye bir sözü var. Aslında biz bugün Peygamber Efendimizin Hira'da tefekküre çekilmesini, inzivaya çekilmesini ele alıp aslında kendilik bilinciyle alakalı bir konuşma yapacağız. Söze bununla başladım. Şöyle devam edeyim. Biraz tarihsel arka planı vereyim. Peygamber Efendimiz peygamberlik kendisine tevdi edilmeden önce, peygamberlik verilmeden önce, ilk vahiy inmeden önce toplumun karmaşasından, günahlarından, toplumda pisliklerden bunalıp Hira mağarasına çekilip orada alemi tefekkür etmeye, düşünmeye, kendini bulmaya, aslında bir arayışa çabalıyordu. Yani kendini bulmaya çalışıyordu.
Bu dönemler aslında şöyle bir bilgi de verelim. Bu dönemlerde Hanif dinine mensup kişilerin yaptığı bir uygulamaydı bu. Yani sadece Peygamber Efendimiz'e has bir durum değildi. Peygamber Efendimiz zamanında, bunun öncesinde Hanif dinine sahip kişiler zaman zaman işte Hira mağarasına ya çeşitli yerlere çekilip tefekkür ederlerdi. Alemi işte seyre dalarlardı. İnsanlığın bu kötü gidişatını düşünmeye dalarlardı. Ve Peygamber Efendimizin tabii ki sallallahu aleyhi ve sellem buradaki tefekkürü biraz farklıdır. Ona peygamberlik verileceği için artık böyle içi bunalmış bir halde, yani toplumun ne halde olduğunu görüp bunu nasıl düzeltebileceğini veya neden insanların bu halde olduğunu, neden insanların işte bu kadar pis şeylerle uğraştığını, kumar, işte putlara tapma, zina had safhada olduğu, işte kız çocuklarının gömüldüğü dönemde neden bu kadar kötü şeylerin yaşandığını tefekküre dalıyordu. Sonrasında zaten olayları biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz'e Hira mağarasında vahiy indi ve işte bize ışık tutan günümüze, hatta dünyanın sonuna kadar ışık tutacak olan Kur'an-ı Kerim, bize yol gösterecek olan Kur'an-ı Kerim inmeye başladı. Burada Hira'da, yani bu tefekkürün aslında içeriğini biraz daha açıklamak istiyorum. Hira döneminde Peygamber Efendimizin Hira'daki inzivası ve bu tefekkürü aslında vahiy indikten sonra da devam etmiştir. Yani aslında bu bize şunu anlatıyor. Buradan anlıyoruz ki Müslümanlar ne kadar işte Allah'a ibadet ederse etsin, ne kadar namazını kılsa, orucunu tutsa, işte zekatını verse, ne kadar bunları yaparsa yapsın aslında bir tefekküre, bir kendini aramaya, bu içindeki yolculuğa gitmeye ihtiyacı var. Peygamber Efendimizin vahiy geldikten sonra bile zaman zaman inzivaya çekilip tek başına kalıp tefekküre dalması bize bunu gösteriyor. Yalnız burada bizim tefekkürden kastımız, düşünmekten kastımız, aslında inzivaya çekilmekten kastımız insanlardan kopuk bir yaşam değil. Yani insanlardan uzaklaşıp tek başına kalıp yalnız başına asosyal bir şekilde sadece işte kendi içimize yönelip bunları düşünmemiz değil. Buradan kasıt, biz yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan örnek alıyoruz ki Peygamber Efendimiz ticaretle uğraşırdı, insanlara yardım ederdi, insanların sorunlarına koşardı. Peygamber olmadan önce dahi Hilfül Füdul gibi oluşumlarda bulunup insanlara yardım ederdi. Bizim burada bahsettiğimiz şey aslında toplumla iç içe olup toplumu kendi içimize bir yolculuk yapmak. Yani kalabalıkların içinde yalnızlık deriz bazen. Kalabalıklardan sıyrılıp tek başımıza kaldığımızda içimize doğru bir yolculuk yapmaktan bahsediyoruz. Düşünmekten bahsediyoruz. Yani en basitinden bu su bardağı acaba niye böyle? İçindeki su neden renksiz? Yani bu tefekkür aşama aşama, adım adım bize aslında Allah'a doğru götüreceğini biz savunuyoruz. Bu düşüncenin, bu derin düşüncenin tek varlığı aslında bu dünyanın, bu tüm kainatın, varlığın sahibine bizi götüreceğine inanıyoruz. Ve şöyle bir durum var. Yani tefekkür dediğimizde işte biz neyi düşünelim? Yani kendimizi bulmak istediğimiz zaman, kendimizi aradığımız zaman neyi düşünelim? Abi bununla ilgili bir hadis-i şerif var. Onu okumak istiyorum. Şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kim bütün kaygılarını Tek bir kaygıda, bu has kaygıda yani meat kaygısında toplarsa Allah onun dünyadaki tüm kaygılarını giderir. Kim de kaygılarını parçalar ve dünya hallerine dağıtırsa Allah onun nerede helak olduğuna aldırmaz. Burada düşünmemiz gereken şeyin meat olduğu bize gösteriliyor. Daha doğrusu bildiriliyor. Nedir meat? Meat dünya hayatının son bulmasıyla ebedi hayatın başlaması, ahiret hayatının başlaması. Bunu anlatıyor aslında bize. Şunu söylüyor Peygamber Efendimiz: siz tefekkür ettiğiniz zaman meadı düşünmezseniz kaybolursunuz. Meadı düşünmezseniz, yani sonsuz hayatı düşünmezseniz kaybolursunuz. Yani düşünsenize, işte düşündüğünüz zaman neyi düşünürsünüz? Günlük hayatınızda işte okulu, işi, ne bileyim günlük kaygılarını düşünür insan. Ama bu kaygılar hiçbir zaman insanı doğru yola götürmez. Daha çok sıkıntıya, daha çok probleme doğru insanları götürür. Burada bizim düşünmemiz gereken şey sonsuzluk. Yani bu hayat bir gün bitecek. Biz bu hayat bittiği zaman ne yapacağız? Biz bu dünyaya neden geldik? Biz neden var olduk? Bizim varlığımızın sebebi ne? Biz içimizde bu kaygıları taşıyıp sonsuz hayatın kaygısına da içimizde oluşturduğumuz zaman aslında tefekkürün anlamını idrak etmiş oluyoruz. Çok boğazım kuruyor. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Arkadaşlar. <laughs> Devam ediyorum. Başka bir yandan da işte Hira'daki ilk vahiy gelmeden önce Hira'da Peygamber Efendimizin inzivaya çekilmesi ve kendini arama yolculuğu dedik, kendini bulma yolculuğu dedik. Dünyayı tanımlama, aslında bir anlamda neden bu dünyada var olduğunu araştırma, onu tefekkür etme yolculuğuna yine İsa Hoca'dan bir örnek vererek şöyle söyleyeceğim. İsa Hoca buna kend öz diye bir kavramla karşılık veriyor. Yani kendilik bilinci oluşturma. Kendilik bilinci dediğimiz ne? İnsanın kendisi olma. Yani bu dünyaya neden geldi, kim oldu, insan neden var? Yani tamam her şey güzel, hoş ama insan bu dünyaya neden geldi? Bir amacı olmalı bunun, bir gayesi olmalı. Bir şey yapmaya gelmiş olmalı insan. Yoksa sadece bu dünyada işte gelip yiyip içip para kazanıp parayı tekrar harcayıp ondan sonra ölüp ne yapacağız? Yani bunlar için mi geldik sadece dünyaya? Bunu düşünmek aslında kendilik bilinci oluşturma adına bir ilk adım oluyor. Ve şöyle bir şey var. Özbilinç, yani günümüzde modern dünyada diyelim, modern dönemde insanın düşünmesi engelleniyor diyebiliriz. Yani bir oturup düşündüğünüz zaman şunu görüyorsunuz. İşte sabah kalkıyorsun, işe gidiyorsun, akşam geliyorsun, yemek yiyorsun, yatıyorsun, tekrar sabah işe gidiyorsun. Aynı şekilde gidiyor. İşte parayı kazanıyorsun, hafta sonu bu parayı harcamak için yine bir vakit geçiriyorsun, vaktini öldürüyorsun. Ömrün bu şekilde geçmiş oluyor. Yani oluşturduğumuz düzende, yani kapitalist düzen diyebiliriz buna. Bu düzende İnsanın düşünmesi, insanın kendi içine dönmesi, insanın kendilik bilincini oluşturması aslında çok zor. Çünkü düşünmeye vakti yok. Çünkü Vakit bulamıyor. Yani kendi içine dönmeye, bir oturup işte ben ne yapıyorum, ben nereye doğru gidiyorum, ben kimim? Bunları düşünmeye vakti olmuyor. İşte bu anlamda biz herkesin kendi hirasına çekilmesini öneriyoruz. Kendi hirasına çıkmasını, kendi hirasına dönmesini, kendi içine dönmesini daha doğrusu bunu savunuyoruz. Eğer bunları yaparsak biz aslında bu dönemin sıkıntılı, bu dönemin işte önermediğimiz, pis de diyebileceğimiz olaylarına karşı çıkmış olacağız. Biz onlara kafa tutmuş olacağız. Bizim burada yapacağımız ilk şey, daha doğrusu atacağımız ilk adım sadece soru sormak. Basit bir soru: ben kimim? Ben neredeyim? Ben niye buradayım? Niye bu dünyadayım? Ben ne yapıyorum? Basit bir soruyla başlayacaksınız sadece ve geriye kalan soru soruyu getirecek. Soruya işte cevap vermeye çalışacaksınız. Bu sorunun cevabından ardından başka bir soru gelecek. Böylece siz kendi içinize dönmüş olacaksınız. Kendilik bilincinizi oluşturmuş olacaksınız.
Bu arada konuşmasam bu.
Çok istiyorum, ağzım kuruyor. Heyecanlıyım oğlum ya.
Olsun.
Rahatsız mı oldum benim şeylerimden?
Hayır.
Arada böyle es vermelerimden.
Hayır, gayet güzel.
Devam ediyorum. Etmeyeyim mi? Bizim öz bilinç dediğimiz şey, kendilik bilinci dediğimiz şey aslında ferdiyetlik. Yani insanın kendisi. Ve bu sorular, daha demin bahsettiğim sorular, insanın kendilik bilinci iptal edildiği zaman ferdiyet ortadan kalkıyor. Yani insanın aslında amacı ortadan kalkıyor. Siz soru sormadığınız zaman siz sadece, siz değil biz yani hepimiz, bizi düşünemiyoruz. Biz sadece bize gösterilen, işte bize neyi beğeneceğimiz gösteriliyor. Bize neyi izleyeceğimiz gösteriliyor. Bize ne düşüneceğimiz gösteriliyor ve biz onu düşünüyoruz. Onların gösterdiklerini düşünüyoruz. Onların çektiği filmleri izliyoruz. Onların işte önümüze sunduğu malları kullanıyoruz. Mesela işte iPhone benim elimde kullanıyorum yani. Bu kendilik bilincimi oluşturmamış mıyım demek? Yok, böyle bir şey değil tabii ki. <laughs> Çünkü daha kalitelisi yok. <laughs> Ama burada ne dedi? Ne dedi? Ben burada anlatmaya çalıştım. Yani iPhone işte imkanı olmayan insanlar bile yani bu iPhone'u bize beğendirildiği için, bize gösterildiği için, özendirildiği için iPhone kullanmaya çalışıyor. Şu an mesela <laughs> iPhone sadece telefonlar özellikle 3 taksitle alınabiliyor ve çok pahalı oluyor. Ama buna rağmen insanlar büyük büyük borçların altına gidip 40-50 bin liralık telefonları alabiliyor. İşte bu bizim aslında kendilik bilincini oluşturamadığımızın bir göstergesi. Yani imkanı olmayan bir insan neden bu kadar lüks bir telefon kullanmak ister?
Bakın bir soru. Bu soruyu işte düşünebilirsiniz. Neden bunu yapıyoruz? Neden iPhone kullanıyoruz? Neden gücümüz yetmediği halde ısrarla lüks bir şeylere yöneliyoruz? Dizilerde gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz veya yolda karşılaştığımız, işte bizim rol model aldığımız insanların yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Neden bunları yapıyoruz? Aslında bunun cevabı çok basit. Kendilik bilincini oluşturamadığımızdan ötürü. Ve bu bize aslında bizi her şeyden uzaklaştırıyor. Yani bu düşüncesizlik, bu kendi içimize dönememe olayı bizi çok uzaklaştırıyor. Çünkü sistem bunun üzerine kurulu. Sana diyorlar ki bunu düşün, bunu al, bunu et ve sen bir şey düşünemediğin zaman insanı ortadan kaldırıyorsun. İnsan diye bir şey yok. İnsanın bilinci diye bir şey yok. İnsanın kendisi diye bir şey yok. Sadece ortada dönen bir mal silsilesi var, bir kültür var. Sen bu kültürün, bu çark, bu sistemin bir çarkı haline gelmiş oluyorsun. Biz kendilik bilincinin bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve şunu söylüyoruz, insanın unutmamak gerekiyor. Kişi kendi anlamını bulduğu zaman aslında tam olarak var olabilecektir. Biz şu an yaşıyoruz, evet bir hayat yaşıyoruz ama yaptığımız şeylerde, gündelik hayatımızda kendimizi var hissediyor muyuz? Bu dünyada gerçekten var mıyız? Bu dünyada var olmanın içeriği nedir? Yani bunun muhtevası nedir? Var olmak ne demektir? Bunu hiç düşünüyor muyuz? Bunu gerçekten insanların oturup düşünmesi gerekiyor. Şöyle bir söz söylemek istiyorum. Bunu bir yerden aldım. Ben kaynağını tam olarak bilmiyorum. Şöyle söylüyor. Yok, söz değil. Pardon, çok özür diliyorum. <laughs> Pardon, çok özür dilerim. Burada karıştırmışım. Burada şöyle bir söz söylemek istiyorum. Bir yerden aldım bunu. Kaynağını net olarak bilmiyorum. Şöyle söylüyor. Diyor ki kendi olmayan ne aradığını ne bulduğunu bilir. Ne aradığını ne bulunduğunu fark eder. Hep başkaları tarafından aranmayı bulunmayı bekler. Yani biz sadece bekliyoruz. Biz düşünmediğimiz zaman, biz kendi içimize dönmediğimiz zaman, biz dünyada olup biteni veya evrendeki yaratılan şeyleri düşünmediğimiz zaman asla kendimiz olamayacağız. Asla ne aradığımızı, ne bulacağımızı bilmeyeceğiz. Ve hayatımız bu şekilde son bulacak. Aslında hayat buradaki hayatımız son bulduktan sonra başlayacak ve oraya gittiğimizde bazı şeylerin dönüşü de olmayacak. Daha doğrusu hiçbir şeyin dönüşü olmayacak. Bizim önerimiz, daha doğrusu bizim tavsiyemiz, artık bir kardeşiniz olarak, bir veya izleyen kimse, bir abiniz olarak, bir büyüğünüz olarak bizim önerimiz insanın öncelikle kendi içine dönmesi, buna bir adım atması, bir soru sorması. Ben kimim? Herkese çok teşekkür ediyorum bu hafta vaktinizi ayırdığınız için. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.